Hepinize tekrardan merhabalar arkadaşlar, ben Doğukan. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars kaçıncı bölüm oldu bilmiyorum şu an. Ee, oynuyoruz arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, ben de buradayım. Bu arada biliyorsunuz çekilişimiz var.
Arkadaşlar çekilişimiz var. Çekilişimiz kırk abonede, e, ay elli abonede belli olacak.
Şu an kırk iki abone değil mi?
kırk iki mi?
kırk mı kırk iki?
kırk üç de olabilir.
Evet arkadaşlar.
Neyse, elli abone yapın arkadaşlar. Hesaplardan birine kavuşma şansını yakalayın.
Evet.
Ee, şimdi hızlıca biz başlayalım. İrem hazır versen de.
Hazırım.
Ee, şu an
Ne? Arkadaşlar ses geliyorsa özür dileriz. Çünkü şu an odada üç kişiyiz. Kardeşim de var da.
hadi İrem hadi bak. Arkadaşlar bu arada e, şey ya, keşke şey yayında çıkar, şu an çıkartabilseydik fakat çıkartamadık şu an. Kardeşime yani İrem'e şey çıktı. mister P. İrem oynasana, niye saklanıyorsun?
Canım e, yarıda, o yüzden.
Lan adamlar bizi öldürecek, sen burada saklanıyorsun İrem ya. Git.
Bana ne?
otuz yedi canla kurtuldum ben oradan.
Yapabileceğim bir şey yok ama.
Arkadaşlar bu arada çekilişlerden, çekiliş hesaplarından biri kardeşimin hesabı.
Aa bak canım gidiyor.
Gördüğünüz üzere mister P var. Güzel bir hesap. Yani çok da güzel değil ama güzel bir hesap arkadaşlar.
Arkadaşlar daha olamadım.
E şansınızı deneyin bence arkadaşlar. O daha üç bin olamadı. Ama maalesef işte şey oldu.
Arkadaşlar olamazsa yani affedin ya. Zaten belki yani sandıkta biriktirebiliriz sizin için.
Bağışlayın arkadaşlar değil mi? E, bu arada arkadaşlar bir, bir diğer hesap da Leon'lu hesap.
Ya da açabiliriz.
Bilginize sunayım ben.
Evet.
Belki bilmiyor, bilmiyorsunuzdur.
Oh.
Hadi ya of, İrem saldırın, İrem saldırın bak ben koruyacağım burayı. İrem sen size direkt saldır, direkt saldır. Ben koruyacağım burayı. Heh, tamam adamsın Evil Power. Arkadaşlar bu arada e, Evil Power'da abonemiz.
Evet.
Ona da çok teşekkür ederiz.
Ee, bizimle video çekmek istedi. Biz de kıramadık.
Arkadaşlar adı neydi? Bugünlerde e, şey kullandığım telefonun yani iPhone'un hafızası doldu. Nedenini bilmiyorum. Bu yüzden iki dakikalık üç dakikalık videolar geliyor. Bunu da, bunun için de sizlerden özür dilerim. İyi, sıfırlayacağım telefonu. Hesap inşallah gitmez.
Arkadaşlar sıfırladık da e, bir de tamire göndereceğiz bu telefonu.
Ya gitmez de.
Belki ben e, yani şeyinden telefondan devam ederiz videoları.
Ama e, benim <laughs> telefonum da tamirde.
Arkadaşlar biz nasıl yeriz ya? Tüm telefonlar tamirde.
Arkadaşlar şu an iki tane tabletim tamirden geldi. Birisi de e, gönderilecek, birisi de gelecek.
Şu an her şeyimiz tamirde gibi.
<laughs> Öyle oldu biraz.
<laughs> Hadi Evil Power sen almaya çalış ya. Biz burayı idare bildiğimiz kadar idare edeceğiz de çok da idare edemiyoruz.
Abi burada bir şey vardı. Öldür onu.
Ya.
Abi karşı takımın altmış olmuş. Ben çimenlerden gidiyorum.
Hadi vurun ona. Hadi be. İrem bak siz gidin. Ben burayı temizlemeye çalışacağım.
Evet gel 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 gel. Oh geldim vallahi geldim.
Git lan.
Vallahi da geldim. Vur vur vur. Evet var vur. Vur. Ay, aa, oluyor vallahi oluyor. Bir az kaldı vallahi çok az kaldı.
Ay dondum ben ya. Heh, tamam. Çok iyi hadi İrem.
Abi köşede bir adam var ona göre.
Tamam bak hepsini aldım ben. Siz dalın siz dalın.
Abi çimenlerde bir adam var.
yirmi dört kalmış onların. yirmi dört kalmış onların. Nerede?
Hadi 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 be hadi be hadi be.
Şura bende.
Bir tane attım. Biz yirmi üç kalmışız. Onlar da.
Yok yok. E, hadi ya. O adam azaltmasın İrem.
Abi.
Mermilerin önüne geç. Geçebildiğin kadar.
on dokuz o oranın on dokuz, buranın yedi. Buranın.
Neydi lan? üç üç.
Burası üç mü?
Sıkma sıkma sıkma. Ben şeyin kasanın önüne geçiyorum. Orayı tutun yeter. İrem orayı tutun yeter. Ay son anda.
üç kalmışız. Allah'ım çıldıracağım.
Hadi İrem. dokuz, yedi, beş.
Geldim.
Adamsın Evil Power. Evil Power tek başına aldı.
Ötekinde de öyle.
İrem.
Evet.
Bu arada arkadaşlar sekiz bit on beş yapacağız. Arkadaşlar dediğim gibi telefonumun hafızası dolu olmasa sizlere daha uzun, daha güzel videolar sunmak isterim. Fakat hafızası dolu. Bu arada arkadaşlar e, şey çark döndüreceğiz çekiliş için. Bunun da bilgisini vereyim.
Ben de attım.
elli abonede açıklanacak. İyi günler, iyi oyunlar.